Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli gençler, bugün sizlerle inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahye muhatap olmasını ve ilk Müslümanları konuşacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşlarında yaklaşınca toplumundan ayrı ve yalnız kalmak istedi. Toplumdaki kötü gidişatı nasıl düzeltebilirim diye düşünceye ve tefekküre dalmak için Nur Dağı'na, Hira mağarasına çıkıyordu. Bu durum vahye muhatap olmadan önce altı ay boyunca devam etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nur Dağı'nı, Hira mağarasını seçmesinin sebebi oradan Mekke'yi yani Kabe'yi doğrudan görüyor olmasıydı. Burada Efendimiz Mekke'ye bakarak gidişatı kötü olan bu toplumu nasıl düzeltebilirim, neler yapabilirim planlarını yapıyordu. İşte tefekkür ve düşünceye ve yalnızlığa böyle devam ederken yine böyle bir Ramazan günü, rivayetlere göre Ramazan'ın on yedinci veyahut da yirmi yedinci günü olağanüstü bir olayla karşılaştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mi aniden birisi sıktı ve İkra ya Muhammed dedi. Oku ey Muhammed dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben okuma bilmem dedi. Sesin sahibi ikinci defa İkra ya Muhammed dedi. Efendimiz yine aynı cevabı verdi. Cebrail aleyhisselam üçüncü defa İkra ya Muhammed dedi. Yine Efendimiz aynı cevabı verdi. Nihayetinde Cebrail aleyhisselam Alak suresinin ilk beş ayetini okudu. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okunan bu ayeti kerimeleri ezberledi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamın ufku tutmuş halde gördü ve Cebrail aleyhisselam ya Muhammed, ben Cibril-i Eminim, sen de Muhammedül Eminsin, Allah'ın elçisisin dedi.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem titreyerek ve korkarak evine geldi. Kıymetli gençler, burada dikkat çekici bir hususa değinmek istiyorum. İnsanların korktuğu, ürktüğü veyahut da yalnız kaldığı sıkıntılı döneminde sığınabileceği en iyi yer, en güvenilir yer evidir, ailesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yaparak evine, ailesine ve eşi Hazreti Hatice'ye sığındı. Bu sebeple kıymetli gençler, evlerimizin, ailemizin kıymetini bilelim, onların değerini her daim bilmeye çalışalım. Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz'e korkma dedi ve eşini teskin etti, teselli etti. Sen Muhammedül Emin'sin, akrabalarınla ilgilenirsin, yetimlere, öksüzlere yardım edersin dedi. Kıymetli gençler, ve bu şekilde Peygamber Efendimiz'i Hazreti Hatice validemiz Efendimizin üç özelliğini saymış oldu, sıralamış oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'ye beni örtün dedi ve bir müddet dinlendi. Değerli gençler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalktıktan sonra durumu Hazreti Hatice validemize anlattı ve Hazreti Hatice validemiz amcasının oğlu olan, diğer dinler hakkında bilgisi olan ve Hanif dinine mensup olan Varaka'nın yanına gitti ve durumu ona anlattı. Varaka, müjdeler olsun sizlere. O gördüğü, diğer peygamberlerin de gördüğü Cebrail'dir dedi. Hazreti Hatice gelip durumu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlattı ve ardından beraberce Varaka'nın yanına gittiler. Varaka Peygamber Efendimiz'e kavmin sana sıkıntı çıkardığı ve seni bu şehirden çıkardığı dönemde senin yanında olup yaşarsam sana yardım ederim ve seni desteklerim dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Varaka'ya beni bu şehirden çıkaracaklar mı diye sorunca Varaka da evet, her peygamber kendi yurdundan, kendi şehrinden çıkarılmıştır diye cevap verdi.
Değerli gençler, aradan bir zaman geçti ve Cebrail aleyhisselam bir müddet gelmedi. kırk gün sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yine Cebrail aleyhisselam görününce Efendimiz yine titreyerek, korkarak evine geldi ve Hazreti Hatice'ye beni örtün dedi. Bir müddet sonra Cebrail aleyhisselam şu ayetlerle geldi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel müddessir kum feenzir ayetlerini okudu. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve insanları inzar et, uyar dedi. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk görevleri verilmiş oldu ve bu görevle, bu görevi aldıktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebliğe, uyarmaya, insanları İslam'a çağırmaya ailesinden başladı. Ve durumu Hazreti Hatice'ye söyledi. Hazreti Hatice zaten ben sana inanırım, ben seni desteklerim, ben seni dinlerim demişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Hatice validemiz sen Muhammedül Emin'sin dedi ve ilk Müslüman olma şerefine nail oldu. Kıymetli gençler, ikinci olarak evin daimi misafiri olan Hazreti Ali on yaşındayken Müslüman oldu. Kıymetli gençler, burada yine dikkat çekici bir hususa değinmek istiyorum. İşte örnek alacağımız şahsiyetlerden birisi de Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali daha on yaşındayken Müslüman olmuştur. Ardından evin hizmetçisi, azatlı kölesi olan Hazreti Zeyd Müslüman oldu. Dördüncü Müslüman ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kadim dostu ve arkadaşı Hazreti Ebu Bekir olmuştur. Kıymetli gençler, daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilgilenmesiyle Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah, Abdurrahman bin Avf ve Sa'd bin Ebi Vakkas ve diğerleri Müslüman oldular ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında bir halka oluşturdular.
Kıymetli gençler, ilk Müslümanlar arasında bir hanımefendi, Hazreti Hatice vardı. Bir çocuk vardı, Hazreti Ali. Bir azatlı köle hizmetli vardı, hizmetçi vardı, Hazreti Zeyd. Ve zengin olarak da Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Osman vardı. Yine genç olarak genç sahabelerden Hazreti Zübeyir, Hazreti Sa'd ve Hazreti Talha vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk Müslümanlarla çok ilgilendi. Çünkü bunlar İslam'ın temelini attılar. Sevgili gençler, Efendimizin hayatını, konusunu konuşacağız, konuşuyoruz, anlatıyoruz ve Efendimizin hayatından örnekler almaya çalışıyoruz. Onun hayatı bize her daim mesajlar verir ve örneklik teşkil eder. Ve bu örneklikle bu öğrendiklerimizi hayatımıza yansıtmaya çalışacağız. Kıymetli gençler, yapacağımızın, yapacağımız her işin temeli sağlam olmalıdır. Sağlam kişilerle, doğru kişilerle yola çıkmalıyız ve yola çıktığımız kişilere dikkat etmeliyiz. Sağlam kişilerle yola başlarsak güzel sonuçlar çıkacağının örneğini yine burada görmekteyiz. Ve bu durum bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünneti olarak bizim hayatımızda yine yer almalıdır. Rabbim cümlemize Peygamber Efendimizin sünnetine uymayı ve onu hayatımızı, hayatımızı ona göre tanzim etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun.